Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 100. gün serisine devam edeceğiz. İşte başlayalım hemen. Şöyle kürek yapmıştık en son. Şöyle cam yapmak için topluyorduk. Bu arada cam benim için çok önemli bir şey. Bu kadar yeter mi diye. Bu kadar yeter, evet. Şimdi böyle hızlı mı kazıyorduk? Aa, ben baltayla kazdım ya. Ve şurayı kapatak. Akmasın öyle. Tamamdır. Şimdi. Hey. Yanlış koyuyorum. Arkadaşlar ben bunları koyunca gelirim. Evet arkadaşlar, yapıp geldim. Vallahi çok uzun sürdü ama. Biraz da kasıldım. Şuralardan falan filan. Kasıldım çünkü arkadaşlar taşla uymayacaktı. Şimdi akşam oluyor. Şu salla kafa yatalım şöyle. Akşam oldu şu an. Olmadı mı hala? Oldu. Olmadı mı ya? Oldu şu an. Böyle bakıyorum. Heh. Tamam. Bu arada iskeletor falan var. Bu arada ikinci gün. Hayır, 3. 3'teyiz. Biraz gitti canımız.
Kanka. Orayı kırsak mı ya? Aynen böyle iyi. Bence yetmeyecek. Benim balta diye bir şeyim var ya. Niye zaman harcıyorum ki ben? %100 yetmeyecek kanka. Bekle, ben çıkmadım. Yalnız yetmeyecek. Böyle tabii ben de abone dilenme, bütün YouTuber'lar gibi abone dilenmeden olmaz. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sadece aşağı kaydırıp beleşe abone olacaksınız yani. Bunda ne var ki ya? Ve beleşe bu videoya like atanlara bu Minecraft'ın parası mıymış neymiş işte onlardan vereceğim arkadaşlar. Atın. Kim olduğunu bilmediğim için yorumların kişiliğini açacağım. Like'ların. Evet, burada bir madenimiz var. Bu madenden falan filan kasarız. Düştük şöyle. Ana, bekle. Elim kasılmadık.
Şöyle kasılalım hemen. Bu arada çok uzun sürdü. Evet, şöyle bakıyorum da 3. güne kadar güzel geldik. Şu an açlığımız da güzel ilerliyor. Yalnız bu kadar çok ilerlememiştim. İlerlemiştim. Hatta bir kere elmas bulduğum olmuştu. Onu da bir kere buldum zaten, nasıl bulduysam. Madene indim, baktım bu ne arkadaş. Mavi bir şey var. Hiç de görmemişim o zaman elmas. Bir kazdım taşla. Olmadı. Taş kazmayla. Demir kazmayla denedim. Elmas çıktı. Gel. Senin bundan sonra işin bitmiştir. Senin de. Gerçek hayatta domuz eti yemiyorsunuz değil mi? Beleş koyun. Yalnız bu oyunda yaptıklarımız şeyleri gerçek hayatta asla denemeyin. Yani hayvan falan avlamayın, çok kötü bir şey arkadaşlar. Bir de böyle şey falan, koyun falan. Başkalarının koyununu bulup da ana ben Minecraft'a çekmişim değil. Alırsanız arkadaşlar tutuklanabilirsiniz. Küçükler dahil bu. Küçükler de böyle değişik değişik cezalar alıyor işte. Cezalar alıyor. Evet, sen bundan sonra ölüsün. Ya hayvanı öldürdüğüm şekle bak. Sen bundan sonra ölüsün. Biraz acıktık. Şöyle bir iki gelse 100 gün kalacağız hatırlattığım kadar. Şimdi tekrar diyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atanlara özel Minecraft parası vereceğim. Şu Minecraft'ın özel paraları oluyor ya. Maccoin midir nedir işte. Onlardan vereceğim, hediye edeceğim. Like atan.
Bir açlık çubuğumuz oldu bile. Gitti bile. Yani şu an biraz yorulmaya başladı. Şimdi biraz daha yorulalım. Şu etlerden yiyelim. Daha avantajlı olur. Vay. Mızraklı, mızraklı. Kaç mızraklı. Ben buna ölüyordum az daha. Bari pişmemiş etimiz varsa yiyelim ya. Evet, pişmemiş etimiz var. Şundan yiyelim. Tamam, yedim. Şimdi buralar camdı. Şeyi alalım. Crafting table'ımızı. Hemen şuradan craftlayalım odunları. Aslında şeyden de craftlardık da bu neyse. Şimdi craftlayalım hemen. Şuradan. Bayağı olacak yani. Çok iyi odunumuz var şu an. Şu an çok iyi bu arada. Ben niye öleyim ki artık? Bayağı geliştiririm evimi. Ya da tahtadan varsa eşya yaparım. Hatta direkt setimize başlayak mı? Evet. Bitti. Şimdi bir sürü eşya yapabiliyorum. Bir tane chest yapalım mesela. Tamam. Başka bir şey yapmaya gerek var mı? Bir tane yatak yapalım bari. Yeter bence. Evet. Chest'imizi de şuraya koyalım. Bari o şeyimiz de oraya geçsin. Oha, bir sürü odunumuz var cidden. Bu kadar odun görmedim ben. Hayatımda bu kadar odun kasılmadım. Cidden. Bu kadar uzun kasılmadım hayatımda. Şimdilik düzenli. Fırın lazım. Fırın. Fırın et yerine fırın. Fırını işte şuraya koyduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı, siz orada ne yapıyorsunuz? Dingil dingil. Atma kafana.
Dedi. Şimdi kömüre ihtiyacımız var. Maden var. Bizi gördü. Salak ol salak. Görecekse ne yapacak? Şöyle akşam da olmaya başladı zaten. Çabuk olmam lazım. Gerçi ne çabuğu ya. Anca Enderman gelmesin. Her şey gelirse gelsin her şey. Anca Enderman gelmesin. Her şey ne? Ender Dragon gelmesin de. He, şu an çok iyi. Çok iyi ilerledik şu an. Şu an 3. gündeydik arkadaşlar. 4'e geçeceğiz. Bugün de 2 gün atladık arkadaşlar bu videoda. Hemen uyuyalım. Çok iyi bence. Bu çok iyiydi. Bu seri şu an en güzel seri oldu bu arada. Bakalım dışarıda hayvan oğlu hayvanlar var mı dedim ki yok. Ne yapıyorsun lan? Mızraklı. İnek, sana ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Bütün ağaçlar yok olmuş. Yok yine. Hadi. Gel yayına. Gel gelebiliyorsan. Geldi. Nereye attın? Salak nereye attın? Salak atamamış ki. Ya gel ya. Tutmak bir dert zaten. Çok iyi ilerledik arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Dördüncü güne kadar gelebildik arkadaşlar. Bay bay. Dördüncü günü üçüncü videoda çekeceğim. Hadi bay bay. Bay bay.